Benim kocam da e, şey dışarıda tişörtle duruyor, içeride şapkayla kabanla oturuyor.
Öyle değil. Dışarıda donatlet dolaşırım. Çadırın içerisinde ise kabanla.
Kaban, mont. Niye? Çünkü Sevinç elleyebilir.
Sıcak, sıcak beni boğuyor.
Bo boğar. Çok boğar.
Sıcak beni boğdukça ben kapanıyorum.
Boğar.
Evet. Yani. İyi. Sen konuşmaya devam et.
Herkese günaydın. Zorlu bir geceydi. Fırtına çok fazlaydı. Çok kesik kesik uyuduk ama ben açıkçası çadır uçacak, baca devrilecek diye korktum. Serkan da zehirleniriz ya da üzerimize ağaç düşer diye.
Günaydın.
Günaydın dedi. Evet. Şimdi kahvaltımızı yapalım mı?
Evet.
Bugün biraz daha rüzgarlı düne göre.
Aynen. Hadi. Feracık gel kızım.
Haydi bakalım.
Tam kaynamadı bu. Üzerine mi içeceğiz?
Gel. Şu kapağı aç bakayım. Ateşlenen var mı?
Yakala.
Al al. Heh. Sıcak ama.
Ah. Dikkat et. Roket sobanın acizliğine uğradık bugün.
Az kaydırman gerekiyor.
Nereye kaydırmam gerekiyor? Gayet iyi Serkancığım, bacağını indirmen yeterli.
Niye indiriyorsun onu?
Benim kocam da e, şey dışarıda tişörtle duruyor, içeride şapkayla kabanla oturuyor.
Öyle değil. Dışarıda donatlet dolaşırım. Çadırın içerisinde ise kabanlı.
Kaban, mont. Niye? Çünkü Sevinç elleyebilir.
Sıcak, sıcak beni boğuyor.
Bo boğar. Çok boğar.
Sıcak beni boğdukça ben kapanıyorum.
Boğar.
Evet. Yani ben de sıcak tam ters etki yaratıyor. Soğuk ise soyunasım geliyor. Yani soyunasım geliyor.
Gelir.
Ee, üşenmesem şimdi don atlet kara yatacağım.
Kara yatacağım.
Ama üşendiğim için de eşeğe dayı diyorum. O ayrı. Şimdi dostlar ee, bir kış kampı videosu, yani pardon. Şimdi dostlar bir kış kampını e, bitirmek üzereyiz. E, şimdi bir tane videomuz kaldı. O videoda çektikten sonra e, apar topar hemen toplanıp vın.
Toparlanacağız.
İstikamet e, memleket, köy.
Ee, ama şu an için bir durum değerlendirmesi yapacak olursak e, tereddütlerimiz çok fazlaydı. Yeni almış olduğumuz ürünler vardı. E, e, haliyle dışarısı yetmiş seksen santim kar, e, soğuk. Yani bunları söylemeye daha gerek yok çünkü görüntüler e, mevcut. Sobayla alakalı tereddütler vardı. İşte çadırı ilk kez kullanıyoruz, sobayı ilk kez kullanıyoruz. ecoflow ilk kez, e, makinayı, e, aksiyon kamerası, makine dediğim fotoğraf makinesi, aksiyon, bunların hepsini ilk kez kullanıyoruz.
İlk kez derken çadır içerisinde yani bir kamptı.
Bir kamp videosu alakalı ilk kez kullanıyoruz.
Evet.
Yoksa hani bir şeyden e, o kadar video paylaştık. Yani onları e, nereden çekiyoruz? Yani şimdi oradaki videolar günübirlik veya evde çekilen videolar. Ama şimdi dün geceyi burada geçirmişsin. İşte enerjiyi nereden sağlayacaktın? Yani EcoFlow'un işte tanıtım videosunu çektik, paylaşırız. E, kameraların şarjı hemen bitiyor. Ha diyeceksin ki yani ne çekiyoruz? Aa, vallahi bilmiyorum ama yani görüntü kalitesi sebebiyle galiba aksiyon kamerasına da batarya dayanmadı. Normal işte ana kameraya da e, batarya dayanmadı. Neyse ki hani ecoflow var. Onu neyse geçelim. Onu çünkü e, şeyde anlattık. Tanıtımında anlattık. Yani ilk daha önceleri kampa tabii ki de gittik ama kış kampına ve dışarı böyle karken hiç kampa gitmemiştik. E, Arasüstü çadırda yattık. Küçük bir çadırımız var. Onda yattık. Yazındı. Bir sonbahara denk gelen bir iki kampımız vardı. Orada da evet üşüdük. O bize kötü bir tecrübe oldu. Onunla da beraber e, şimdi sobayı aldık. E, bu çadırı aldık. Çadırı ısıtabilir miyiz dedik. Uzun bir uğraş verdik. Çadırın dış tentesini almak için. O olmadı. Biz yine de tabii gözü kararttık. Dedik yani artık gideceğiz. Arabayı da zaten yola koyduk. Baktık ki gece olmuyor. Basıp gidecektik. Neyse ki sobayı e, biraz zor olsa da işte yerini, baca deliği yeri açması, sobayı yerleştirdik. Sobayı yakmaya başladık. E, yani odunla alakalı, yani tercihle alakalı sıkıntı yaşadık. Ben şunu gördüm. Sakın ha çam yakmayın. Çam bir kere is yapıyor. İkincisi ise e, bacada kurum yapıyor ve soğuk sıcak akıntıya sebep oluyor çam. E, yaş ağaç zaten uzak durun. Biz e, ağaç getirirken söğüt ağacı getirdik, odun. O da yaşmış. Yanan sobayı yaş ağaç koyduğumuz için söndürüyoruz. Öyle bir sıkıntı yaşadık. Ama eğer meşe buluyorsanız meşeyi yaslayın geçsin, yaslayın gitsin.
Yakın yakın. <laughs> Yakın yakabildiğiniz kadar.
Ne yaş dedi ne kuru dedi. Kütür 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 yandı. Sobada, bacada nar gibi kızardı. Gayet güzel oldu. Zaten e, kış kampındaki en büyük e, yani sağlanması gereken, yapılması gereken şey sobanın yanmış ve ortamın sıcak olması.
Belki görüntülerde vardır, belki yoktur bilmiyorum ama evet akşamdan e, tişörtle oturacak hale geldik çünkü terledik. Şimdi de zaten sıcak. Benim böyle oturduğuma bakmayın. Şimdi ben dışarıdaydım. İşte terlikleri giymedim, çizmeyi, çizmeyi çıkartmadım, kabanı şapkayı çıkartmadım. Şimdi de sıcak. Sobayla alakalı evet tereddütümüz kalmadı. Ee, gerçekten bizi tatmin etti ve bizi hatta şimdi konuşuyorum ama Seve de söz hakkı vereceğim. Bilir benim adaletli olduğumu. <laughs> Neyse sobayla evet yani e, sobayla alakalı tereddütlerimiz vardı ve hatta ben Seve şunu söylüyordum.
<laughs> Konuşmak konusunda evet. Çok adaletlidir.
Diyordum ki bu kışı hadi bu sobayla atlatalım ama biz sonra bir tane soba alalım. Biraz daha büyük bir soba alalım. Çünkü şunu görüyorduk. Yani YouTube'da izlemiş olduğumuz kampa giden insanların sobalar daha büyüktü. Ee, onların bir bildiği var. Ama yani bu sobayla da iş görüleceğini e, gördük. Soba konusunda bir tereddütümüz kalmadı. Çadır konusunda bir tereddütümüz kalmadı. Sadece Decathlon'dan alt bir ayrı bir muşamba almıştık. üç dört on iki metrekare. Ee, onu yani çadırı karın üstüne kurduk. İşte göreceksiniz zaten.
Şu anda herhalde zeminimiz otuz kırk santim kar değil mi? Bastık yani, ezdik.
Evet yani otuz kırk santimin üstünde evet çadırı kurduk ama o koymuş olduğumuz branda e, çok kaygan bir şey oluşturdu. E, zemin oluşturdu. Yani çadırın içine basarken de çadırın içine girerken çıkarken de biraz sıkıntılar yaşadık. İşte bazı güzel tecrübelerimiz oldu. Bazı e, olumsuz tecrübeler oldu. Bunların hepsini not ettik. E, işte aklımıza geleni sizle paylaşmaya çalışıyoruz. E, yani sizler de aynı hataya düşmeyin diye. Onun haricinde e, yani
Genel olarak ben de toparlayayım. Bir şeyler söyleyeyim.
ben yok bitmedi de.
Bitti mi? <laughs> Bitmez. <laughs> Bitmez. Serkan anlatacakları bitmez.
Hem şöyle söyleyeyim yani kış kampı yani kar kampı e daha ne gösteriyorsun yani sanki başka birisi varmış gibi zor mu seçilen birisiyim?
Hadi bak.
En azından insanlar
Yanlış tercihsin benim için.
yanlış tercih mi? Kamp için mi bu? Ya?
Hayat.
Hayat mı? Heh. Arkadaş buldu bunuyor. Siz ona bakmayın.
E ya, mutlulukta.
Keyfinden, mutluluktan e, birazdan da gözyaşı dökerse hiç şaşmayın. Ben buna kaç kere şahit oldum. Neyse bu konu başka bir konu. Onu eğer denk gelirse dost meclisinde anlatırız. Aslında böyle kameraların önünde konuşacak değiliz. Her neyse kendisi sever. Ee, yani kış kampıyla alakalı da evet fazlasıyla videoları da çıkıyor. Ya sesiyle çıkar ya görüntüsüyle çıkar. Canımız, ciğerimiz, kızımız Hera. Bir köpekle de kampa gelmek, özellikle kış kampına gelmek de bizim için farklı bir tecrübe oldu. Ee,
Yazı ayrı bir dert, kışı ayrı bir dert.
Evet yani atsan atılmıyor, satsan satılmıyor.
Yazın da sıcaktan.
<laughs> Evet, canımız ciğerimiz.
Canımız ciğerimiz.
Ee, ama şunu söyleyeyim, eğer ki imkan varsa bence bir yere bırakın. Kediyi köpeği kampa karıştırmayın. En azından kışın karıştırmayın. Yani kedi görse koşuyor, sese koşuyor, çişi gelse koşuyor. Allah'tan koşuyor çişine tabii de yani. Yani köpek, yani köpek demiyorum, yani canımız ciğerimiz heramız için de e, ayrı bir tecrübe. Bizim için ayrı bir tecrübe. Akşam e, onu üşüteceğiz diye çok korktuk. E, işte Sevinç zaten ses söylemiştir, videoda kayıt altındadır. Termal bir tane şey vardı arasüstü çadırın. Onu koyduk. O ısıyı tamamen kesti, yani soğuk ısıyı yatağın üstüne koyduk. Onu da o şekilde üstüne de polarımızı örttük. Ee, güzelce uyudu. Ee, inşallah e, kazasız belasız da yani e, yani yetişkin insanlar için e, tedbirini tabii ki de kendi alıyor da şimdi ağzı yok. Ağzı var gerçi, dili yok. Dili de var gerçi, konuşamıyor. İşte bu da, Allah da bunu böyle yaratmış. Sana demiyorum. <laughs> Üstüne alınır.
Güzel konuşuyoruz.
Ee, inşallah yani kızımızı hasta etmeyiz. Dün akşam e, biraz açıkçası ben korktum. Ee, onun haricinde kampımız evet güzeldi. Şeyle sadece çekmiş olduğumuz sıkıntı, benim aklımda kalan şunu söyleyeyim. Yani roket sobada bir görüntü verelim dedik. Saçta yapalım dedik. Ee, işte ortam rüzgarlı. Rüzgarlı zamanda da roket soba yani ateş dağılıp gidiyor. O zaman da yapacağımız, yani pişireceğimiz şeyi pişiremiyoruz. Ee, yani roket sobası olanlar da böyle işte karda, kışta dışarıda bir şey yapacağım telaşesine pek düşmesinler diye bir yani tecrübelerimi aktarmak adına nacizane öneri, öneri değil de nedir? Bir öğüt gibi, bir nasihat gibi olabilir.
Fikrini paylaşıyoruz.
Yani ne yapıyorsanız çadırın içinde yapın. Ee, şunu gördük. Dışarıda kendini üşüyorsun, ise maruz kalıyorsun. Çadırın kapısı açık, çadırı üşütüyorsun. Yani çadırın içini soğutuyorsun ve aynı zamanda sobayı, evet sobayı ihmal ediyorsun ve Hera da kaçıyor üstüne.
Hera kaçıyor.
Yani o kadar olumsuzluk. Yani kışın kar kampında, kış kampında ne yapıyorsanız çadırın içinde yapın. Ee, eşinizle geliyorsanız. Erkek erkeğe gelseniz pek sorun olacağını düşünmüyorum.
Uzun konuşmaları böyle yayınlayacak mısın?
He, ne olmuş?
Kaç dakika olacak bizim kamp videosu?
Yasla gitsin. Her neyse işte Çadırla da şunu söyleyeyim. E, parasına bence aldanmayın. Eğer ki bir çadır alacaksanız, bir tane alacaksanız tereddütsüz bence bunu alın. Bizim bunu tercih etmemizdeki sebep, şu an ben oturduğumda şu arkamız kapalı. Orası da açılabiliyor. Açma çünkü ışık oradan vurabiliyor. Evet, göstersin diye. Ee, üç yüz altmış derece kontrol sağlıyoruz. Yani geleni, gideni, kaçanı, sıçanı. <laughs>
Hatta şu yukarılar da açılıyor havalandırma ama oralarda şu an olmadığı için yazın kullanacağız.
Oraları yazın. Evet, evet oralar yazın kullanılır. Yani çadır çadırın performansı da beni, evet, beni mutlu etti.
Oldukça iyiydi. Memnun.
Benim için zaten en büyük kıstas, yani kriter, kampın iyi geçip geçmediği, Sevin üşüyüp üşümedi. Sev, üşüdün mü canım? Buradan kaynanana, anana, seni seven, seni sayan eşine, dostuna.
Birincisi şunu söylemek istiyorum. Kurda kuşa yem olmadık. Ee, ikincisi şunu söylemek istiyorum. İkincisi ise e, üşümedik. Tabii ara ara üşüdük. Sonuçta arazideyiz, dağ başındayız ama öyle aa çok üşüdük.
O kadar evde de üşüyor. Kaynana.
O kadar bizim evden bizim evden sıcaktı zaman zaman. <laughs> Yani sobanın ısısı zaman zaman e, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört derecelere çıktı.
yirmi iki yirmi üç lira çıktı ya o da. Hmm.
E, dolayısıyla benim de en çok tedirgin olduğum nokta Hera'ydı. Hera'yı üşütür müyüz, hasta eder miyiz diye. E, o da şu anda e, halinden memnun yatıyor. E, genel bir değerlendirme yapacak olursam gece rüzgarın fazla olması biraz ürkütücüydü. E, ben çadır uçacak, soba devrilecek
Tedirgin etti, evet. O da özür yani çadır, hayır çadır uçmaz. Çadır yetmiş seksen kilometre hıza dayanıklı adam tutuyor ama uçan ağaçlar, hayır.
dayanıklı ama şey kara kara çaktığımız için.
Uçan ağaçlar vardı. Yani biz yürüyüşe çıktığımızda yine çekip gösteririz. Dedim yani şimdi o kadar sert rüzgar varsa ağaç yerinden mi sökülür, çıkar, dal mı düşer? Benim tedirgin olduğum nokta o. Yoksa siz belki sev ekranda dal gibi gözüküyor olabilir ama kendisi oturduğu yerde. Ha. Vinç lazım, vinç.
Oturdum mu kalkmam ben. Ben öyle birisiyim.
Çok ağır baştır kendileri.
Oturunca kalkmam.
Çok ağır baştır.
Ağır başlıyım, hanım hanımcığımdır.
Evet, yetiştirirken öyle yetiştirmişler. Göreceğiz aman.
Daha üç yıldır göremediyse daha da zor görür zaten.
Ee,
Kalp gözü kör olunca, insanın gönül gözü kör olunca yapacak bir şey yok, göremez.
ne bunun Kanal yediye şey mi çekiyor Allah Allah. <laughs> Kalp gözü diyor ya. <laughs> Allah Allah.
Tamam, toparlıyorum.
Herhalde e, şeyi seyirci bu kadın kuşağına oynuyorsun herhalde.
Şey, e, bir kadın olarak kadınlara tabii ki kadın.
Ha? Kadın kuşağına mı oynuyorsun?
Ha, tamam sus Serkan, şarjını bitireceğiz.
Esra Erol. Erol.
Daha çekim bak, kuş evin var, daha toplanması var.
He tamam pardon sorry çekin.
Ee, Tedirgin olduğum nokta gece rüzgar çok fazlaydı. Çadır uçar mı, soba devrilir mi e, ya da üzerimize bir ağaç düşer mi diye korkularım vardı. Ee, kazasız belasız atlattık. Şu anda da dışarıda rüzgar var. Aslında bu çekimleri dışarıda yapmak istiyorduk ama çadırın içindeyiz. Ee, genel itibariyle güzeldi.
Evet.
Ee, şu anda öğleden sonra vakitlerindeyiz. Ee, birazdan çadırımızı toplayıp havanın kararmasıyla beraber havanın kararmasıyla beraber e, evimize ulaşacağız inşallah.
Saat bir yirmi. Aynen.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Buradan yolda olan babama, e, köydeki anneme, Bursa'daki kayınvalideme, Ankara'daki bacanağıma
Gidiyor muymuş? Maşallah her şeyden de haberim var ha. Bursa'daki bacanağın var. Ankara'da Yozgat'taki abin var. İzmir'deki kardeşin var.
herkese selam söylüyorum. Geç şu tarafına koy. Çünkü
Rüzgar almıyor ki.
<laughs>
Serkan tam da, tam da kemeri. Tamam mı? Çok güzel kar ezerim. Bayağı derin.
Boraboy Gölü eşliğinde Türk kahvesi. Sev, teşekkürler.
Afiyet olsun hayatım.
Ah ne güzel. Tatlı sözler. Ee, bir dahaki kamp günlüğünde görüşmek dileğiyle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Boraboy'dan selamlar.
Boraboy'dan sevgiler.